Yaptı. 20 yıldır
Saçmalıyor, saçmalıyor. Aklımızdan alay ediyor.
Neden abi?
Alay ediyor, halkı aptal yerine koyuyor.
Nasıl enflasyona ezildi mi vatandaş peki?
Ezilmez olur mu? Bir aldım, bir daha gidiyorum aynı fiyata bulamıyorum. Her gün değişiyor.
Neden abi bu hallerdeyiz peki? Sorumlusu kim?
Baştakiler.
Oy verdik maçtakilere daha önce.
Yok, vermedi.
Peki kime oy vereceğiz abi? Kim düzeltebilir bu düzeni?
İmamoğlu düzeltecek.
Neden İmamoğlu?
Düzgün bir insan. Düzgün.
Güveniyor muyuz abi İmamoğlu'na?
Tabii canım, ondan bir bu baş etti. Onu bu yendi. Başka yenen yok. Tek başına yendi onları. Yeterlidir o adam.
Teşekkür ederim. Fatih açıklama yaptı. 20 yıldır vatandaşımıza enflasyonu ezdirmedik dedi.
Doğru söylemiş. Gerçekten doğru söylemiş. Ezmediler ki, preslediler, üstümüzden geçtiler.
Neden abi bu hallerdeyiz peki?
O kadar uzun ki. Neden bu hallerdeyiz? Oy verme zamanı kimse yerinden kıpırdamıyor. Pikniğe giden pikniğe gidiyor, denize giden denize gidiyor, köyü olan köyüne gidiyor. Fakat iktidar partisi tamamen konsolide ediyor kendi oy veren etrafını. Adamlar topluca gidiyorlar, kullanıyorlar oyunu.
Avrupa'dan bile gelip oy kullananlar var.
Var canım, sadece Avrupa'dan değil, dünyanın her tarafından getirip, yani organize bir şekilde getirip oy kullanıyorlar. Diğer tarafta tamamen işi kaderciliğe bırakıyor. Ondan sonra da böyle şeyler çıkıyor ortaya.
Peki nasıl düzeliriz abi? Çaremiz nedir? Kim düzeltebilir?
Ve kişilerden mağda herkes kendinden. Önce herkes kendi kapısının önünü bir süpürsün. Bir aklını başına devşirsin. Bazı şeylerden şikayet ediyorlarsa şikayet edilecek şey için de bir adım atmak lazım. Onun için de ilk atılacak adım da ilk seçim. Seçimde kalkacak insanlar.
Peki parlamenter sisteme geri dönülmeli mi?
Tartışmasız öyle. En azından kurumlar kendi içerisinde otokontrol sistemiyle kontrol edilir. Ne bileyim, herkes kendi haddini bilir, hududunu bilir. Ortada bir kaçak, bir yanlış varsa da onu bir şekilde bulup meydana çıkarırlar. Yoksa yani bu, bırakın bir şahsa tek adam demeyi, eşyanın tabiatına aykırı bu kadar yükü tek başına bir insanın kaldırabilmesi mümkün değil. Yani bugün şirketlerin bile patronları var ama CEO'ları da var. Genel müdürleri var, müdürleri var. Yani müteselsilen yukarıdan aşağı sorumluluk sahibi insanlar var. Bir kişinin iki dudağının arasına olacak şey değil yani.
Teşekkür ederim. Sorayım abi, nasıl değerlendiriyoruz?
Tek kelime bombok.
Neden abi bu hallerdeyiz?
Çok güzel olacaktı, bırakmadılar.
Soruyoruz abi, nasıl değerlendiriyoruz? Problem var mı?
Ekonomide problem tabii. O yadsınamaz bir gerçek. Ben bunun nedeni olarak da şeyi görüyorum. 20 yıllık iktidar var. Yöneten kişi aynı. Tek fark Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemi. Cumhurbaşkanlığı yönetimi, hani Cumhurbaşkanımız diyor ya işte enflasyon, faiz neden enflasyon sonuç. Ben de diyorum ki bunun nedeni, yani şu anki enflasyonun nedeni Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemi. Bu neden enflasyon sonuç. Yani biz bundan çıkmadığımız sürece, liyakatli kadrolar gerekli yerlerde gerekli görevleri almadığı sürece, yani tek adam rejimlerinde maalesef bunlar olduğu için bizim ülkemizde de oluyor. Ben nedeni bu olarak görüyorum. Bir de özelleştirmeler karşılığında yerine ikame hiçbir şey yapılmadı. Yani şimdi atıyorum 20 yıllık iktidar, yapılmış 4 tane rafineri var. Yapılmış bir tane rafineri siz biliyor musunuz? Demir çelik fabrikaları satıldı. Yapılmış demir çelik fabrikaları biliyor musunuz? Rahmetli Erbakan ağır sanayi diyordu. Demirel de tarıma daha çok önem veriyordu. Yani eskiden liderlerin bir bakış açısı, bir yönetim şekli vardı. Dediğim gibi rahmetli Demirel GAP projesi şudur budur bunlarla, işte Özal da finans sistemiyle ilgili bir şeyler yapmaya çalıştı. Fakat şu an biz hiçbir tanesini yapmıyoruz. Yani sıkıntımız bu. Ne finans sistemimiz finans sistemi, ne tarımsal üretime dayalı bir ekonomi, ne de sanayiye dayalı bir ekonomi.
Özelleştirme ekonomisi mi var abi şu anda?
Özelleştirmeden ziyade ye yut ekonomisi. Yani eskiden mesela bazı özelleştirmeler yapıldığı zaman gelişme daha fazla olacak mantığıyla yapılan özelleştirmeler vardı. Şu anki özelleştirmelerin birçoğu yani deveyi hamuduyla değil ahırıyla götürme özelleştirmeleri yani.
Kim düzeltecek abi bu çareyi? Çare kimde?
Ya şimdi şahsa dayalı politikalar, yönetim sistemleri olduğu zaman sıkıntılar oluyor. Bakın İsrail'de bile kaç yıl, kaç ayda hükümet kurulamadı. Ama İsrail aynı İsrail. Avrupa'nın birçok ülkesinde işte başta İngiltere olmak üzere biri istifa ediyor, 45 gün kalıyor, öteki geliyor. Bir şey değişmiyor. Önemli olan doğru sistemi koymak. Biz maalesef lider tandanslı bir yönetim şekli benimsediğimiz için halkımız da böyle istiyor maalesef. Lidere dayalı yönetim sistemlerinde her şey liderin becerisine kalıyor. Biz sistem kurmuyoruz. Zaten şey de var. Hani derler ya, küçük beyinler insanları, orta beyinler olayları, büyük beyinler sistemleri tartışır diye. Maalesef ülkemiz hep kişileri tartışıyor. Şu an seçim atmosferine girdik. Kılıçdaroğlu mu, şu mu, bu mu, işte Tayyip Erdoğan mı, İmamoğlu mu gibi şeyler. Ya asıl olan o değil. Asıl olan düzgün bir yönetim sistemini oluşturmak. Bunu oluşturamadığımız sürece başa gelecek bireylerin hiçbir önemi yok. Dediğim gibi Avrupa'da yıllarca, İtalya yıllarca koalisyonlarla yönetildi. Şimdi ülkemizde de koalisyonları tukaka diyorlar. Az önce saydım. Yani büyük sanayi yatırımları, biz 2001 krizinde bile dünyanın gelişmiş ekonomilerinde ilk 20'nin içindeydik.
Koalisyonlarla yönetiliyordu, tukaka deniyordu. Ama şu an kaçıncıyız? Herhalde 22-23'lere düştük. Şimdi hani koalisyonlar dönemi kötüydü?
Oraya gelin bak oraya doğru.
Yani maalesef bilgiyle değil, algıyla yönlendiriliyor. 40 yıl öncesindeki Kıbrıs çıkartmasından kaynaklı kuyruklar, dünya bize ambargo uygulamıştı. Yaş olarak hatırlamazsınız belki. Dünya bize ambargo uyguladığı için biz o sıkıntıları çektik. 40 yıl öncesinde yok şöyleydi böyleydi deniyor. Bazen dalga geçer gibi buzdolabı yoktu deniyor. Benim yaşım 60'ı geçti. Ben ilkokuldan beri bizim evde buzdolabı var. Öncesini hatırlamadığım için öncesini bilemiyorum, var mıydı yok muydu. Yani bu tip geçmişe dayalı algılar yerine geleceğe yönelik hayaller yıkıldı. En kötü şey bu. Geçmişin algılarıyla biz geleceğe yön vermeye çalışıyoruz. Bakın gençler iş konusunda, kendi istikballeri konusunda hayal edemiyor. En kötü olan bu. Bizim işe girdiğimiz dönemlerde biz bir ev bir araba alalım hayaliyle çalıştık. Şimdiki gençler maalesef bunları yapamıyor. Zaten hayata bir erkek çocuğu, şimdi bedelli askerlik de çıktı. KYK borcu, bedelli askerlik, eksi 100 bin lirayla başlıyor hayatı. 100 bin lira dediğiniz bugün 20 tane asgari ücret. Şimdi 20 tane asgari ücret ne kadar zamanda birikir? Yani en büyük sıkıntı bu. Bizler zamanında bizim dönemimizde yaş grubumuzda bayanlar ev hanımıydı genelde. Bizler tek maaşla, bizim nesil, işte kendimle dahil evimizi aldık, arabamızı aldık. İyi kötü pansiyon türü olsun, çadır türü olsun tatillerimizi yapabiliyorduk. Ben 3 tane çocuk okuttum üniversitede. Tek maaşla. Şimdi bir tane çocuğun okutulması bile mümkün değil. Bakın eskiden, şimdi herkes asgari ücret kaç para olacak diyor. Eskiden asgari ücretin önemi yoktu. Niye? Nüfusun çok az bir kısmı asgari ücret alıyordu. Ama ücretler o kadar eridi ki, bu kadar eriyince asgari ücret asli ücret olduğu için herkesi ilgilendirir oldu. Ben 2 yıl öncesine, siz yaş olarak da hatırlarsınız, 2-3 yıl önce veya 4 yıl önce asgari ücretin kaç para olduğu sizin çok umurunuzda değildi yaş olarak. Şimdi umurunuzda. Niye? Ücretlerin büyük bir çoğunluğu asgari ücret oldu. Bugün mühendis de asgari ücretle başlıyor, bulaşıkçı da asgari ücretle başlıyor. Dolayısıyla eskiden sadece bulaşıkçıyı ilgilendiren asgari ücret bugün mühendisi de ilgilendirmeye başladı. Hani geldiğimiz nokta bu. Her yere üniversiteleri açtık. Sanayiciler bağırıyor ara eleman yok diye. Bakın bizim dönemimizde sanat okullarında, ben sanat okulu mezunuyum. Okullar sınav yapardı. Elektrik bölümü 30 kişi alırdı. Ben elektrik bölümü mezunuyum. 600 kişi sınava girmiştik benim dönemde. İlk 30'a giren elektrik bölümüne giriyordu. Yani şimdiki karşılığı fen lisesi. Bugün sanat okulunda okuyanlara bakın. Niye? O zaman çünkü biz okulu bitirdiğimiz zaman İşe giriyorduk. Bizim dönemimizde üniversite okumak birazcık hedefi olanlar ve keyfe keder bir durumdu. Şimdi asli ihtiyaç oldu. Bu kadar üniversite açıldı. Arz talep dengesizliği oldu. Çok büyük arz var. O kadar talep yok. Ne oldu? Bizim dönemimizde bir mühendis özel sektörde 2-3 devlet memuru maaşıyla başlıyordu. Şimdi 2-3'te bir devlet memuru maaşıyla başlamaya başladılar. Şu anki bizim eğitim sistemi maalesef sermaye ucuz emek yaratmak için oluşturulmuş bir eğitim sistemi. Çünkü her ilde üniversite var. Ben meslek yükseğe girdiğim zaman 6-7 ilde bir tane elektrik bölümü vardı meslek yükseğin. Şu anki tıp fakültesinden daha az sayıda meslek yüksek bölümünün elektrik bölümü vardı. Yani acayip bir arz talep dengesizliği var. Bu kadar arz olunca, talep az olunca fiyatlar düşüyor. Doğal olarak bir mühendis bugün asgari ücretle hanımıyla beraber çalışsa bir ev hayal edebilir mi? Yani en kötü olan bu. Hayaller yıkıldı. Yani hayalleri yıkılınca insanlar umudu kesmeye başladı. Onun için işte yurt dışı. Bizim dönemimizde yurt dışına köylerin en fakirleri giderdi. Ama şu an mühendis yurt dışını düşünüyor. Pundunu bulsa doktor yurt dışına gidiyor. Yani en büyük sıkıntımız bu. Dediğim gibi ne tarımsal ekonomi uyguladık, ne sanayi ekonomisi, ne doğru düz finansal ekonomi. Dediğim gibi eski liderlerin belirli bir tarzları vardı, yöntemleri vardı. İşte Demirel daha önce de dedim tarımsal, işte Erbakan sanayi, Ecevit de sosyal devlet şeylerine daha çok önem verirdi. İşte şey yasasını bildiğim kadarıyla o çıkardı, bu iş yasasını falan. Yani herkesin bir tarzı vardı. Herkes bir şeyle anılırdı. Ama şu an biz sattık, yerine gidenleri ikame edemedik. Ya böyle bir şey var mı? Ben hesap ettim. Günde 86.400 saniye var. Tamam mı? Çarptım, böldüm. 45.000 araba ne demek ya? 1,5-2 saniyeye bir araba. 1, 2, bir araba. 1, 2, bir araba geçti. Yani matematik bilmeyen bir kişi bile bunu bilebilir. Bunda oradaki yetkililer matematik bildiğine göre ben başka şey düşünüyorum. Tamam, teşekkür.